Diyorsan ne demiş oluyorsun tarikata girmekle? Ben farzları, vacipleri zaten yapıyorum. Ben ya Rabbi sana daha yakışıklı bir kul olmak için bu yola giriyorum. Kendiliğinden bir şeyler yapmaktır tarikat. Nafilelere, sünnetlere sarılmaktır tarikat. Girdiysek bu yola biz seçkin Müslüman olmak davasındayız demektir. O zaman ne yapmak lazım? Cami cemaati gibi olmamak lazım. Küçümsediğim için demiyorum. Yani cami cemaat derken farzlara gidiyor eve, farzlara gidiyor eve. Öyle değil. Bizim onlardan ayrı bir işlerimiz olması lazım. Sabah işrak namazının olması lazım. Öğlene yakın kuşluk namazının olması lazım. İşte e, ondan sonra akşamdan sonra evvabin namazımızın olması lazım. Her abdestten sonra abdeste şükür namazı, salat-ı vudu olması lazım. Ondan sonra camiye girdin, işte tahiyyetül mescid namazı olması lazım. Geceleyin yatmadan iki rekat gece namazı. Ondan sonra oturarak kabir nur namazı. Şimdi televizyonlarda öyle boy gösteriyorlar. Kabir nur namazı diye bir namaz yok. Tamam, ismi öyle olmayabilir ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uyumadan önce oturarak iki rekat kıldığı bir namaz var. Ne namazı bu? İşte bu kabir nur namazı. Kabir nur namazımız olacak. Geceleyin teheccüd namazımız olacak. E bunlar olacak ki <coughs> yani Hazretimiz öyle diyor. Büyükler diyor beşe beş katmışlar. Yani beş vakit namaz bana yetmez. Ben Rabbime daha yakışıklı, daha güzel bir kul olmam, daha çok ibadet etmem lazım diyen adamdır tarikat ehli adam. Yoksa hayatında hiçbir değişiklik olmuyor. E ben filanca şeyh efendiye bağlandım. E bağlandın da ne oldu, değil mi? Hayatında bir değişikliğin olması lazım. Sünnetlere karşı böyle bir e, neyin hassasiyetinin artması lazım. Şimdi adam tarikata giriyor, feyiz gelmiyor. Şöyle hani bir tanesi girmiş tarikata, bir ay, üç ay, beş ay, bir sene, iki sene gelmiş mübareğin yanına. Efendi Hazretleri demiş. Yani ben tarikata girdim ama demiş ya ben feyiz alamıyorum bir türlü. Evladım demiş, sen demiş bu yollara girmezden önce sakalın var mıydı? Yok Efendi Hazretleri, ne bileyim her gün kazırdık sanki farzmış gibi. Her gün o haramı işlerdik. Şimdi elhamdülillah bıraktık sakalımızı, sünnete uyduk. Evladım daha önceden sen böyle sarık, takkenin ehemmiyetini bilir miydin? İşte işrak, kuş, kuşluk, evvabin kılar mıydın? Yok Efendi Hazretleri, bu kapının bereketiyle oldu. Evladım şunu eder miydin? Yok, bunu eder. Evladım dedi, İmam-ı Rabbani mi olacaksın dedi. Ne feyzi bekliyorsun daha? E bu kadar şey aldın sen bu kapıdan. Şu kapıya girmekle hayatım bu kadar değişti. Daha ne feyiz? Feyiz ekmek peynir değil ki bakkaldan alasın. Değil mi? Senin halinde görülecek o feyiz. Yoksa bu çarşıda pazarda satılan bir şey değil ki. Değil mi?